Komşudaki yangın her geçen gün biraz daha büyüyor. İflasın eşiğindeki Yunanistan, Avrupa Birliği ve IMF'nin talimatları doğrultusunda kemer sıkmaya devam ediyor. Yunan halkı sokaklardan çekilmiyor. Hemen her gün toplu bir hareket görmek mümkün. Yunan parlamentosunun aldığı son karar bardağı iyice taşırdı.
Αν αυτή θα είναι η μοναδική μου θητεία.
Maaşların %20 düşürülmesine yönelik önlem paketi 145'e karşı 155 oyla kabul edildi. Kemerlerine bir delik daha açmak zorunda kalan Yunanlılar hiç hoşnut olmadı.
Δεν θα επιτρέψουμε το ξεβράκωμα της αξιοπρέπειας των οικογένειών μας.
Sintagma Meydanı bir kez daha öfkeli insanları ağırladı. Meydanı trafiğe kapatan eylemciler polisle karşı karşıya geldi. Bazı göstericiler polis barikatını aşarak bakanlık binasına girmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Kendilerini yöneten politikacıları asmak isteyen bazı Yunanlılar sembolik dar ağacı kurdu. Eylem gecenin ilerleyen saatlerinde sona erdi. Ancak ülkeyi yeni ve çok daha büyük gösteriler bekliyor. Çünkü kapitalist mantığa dayalı çözüm arayışları aslında ülkeyi her geçen gün biraz daha uçuruma sürüklüyor.
Important measures we are determined to put our own.
Bu görüşü savunan uzmanlar Yunanistan'ın 2012 yılına girmeden iflas edeceğini dillendiriyor.